Habertürk.com'a hoş geldiniz. Twitter'ı 44 milyar dolara satın alarak bir anda dünyanın gündemine oturan Elon Musk hem attığı yeni tweetlerle hem de neler bundan sonra neler olabileceği yönündeki yorumlarla tartışma yaratmaya devam ediyor. Twitter'ı neden satın aldı? Amacı nedir? Bu Twitter kullanıcıları için ne anlama gelecek? Yapmak istediği değişikliklerle Twitter nasıl bir mecra haline gelecek? Acaba siyasi hedefleri mi var gibi sorular giderek daha fazla tartışma yaratacak gibi görünüyor. Şimdi bu konuyu ele alacağız. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la konuşacağız. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Elon Musk'ın Forbes dergisine göre dünyanın en zengin iş adamı Elon Musk'ın Twitter'ı satın alması dünyanın şu anda bir numaralı gündem maddelerinden bir tanesi ve 2022 yılına şimdiden damga vurmuş bir olay gibi görünüyor. En fazla merak edilen nokta amacı nedir? Acaba hani gücüne güç, zenginliğine zenginlik mi katacak yoksa siyasi bir hedefi mi var? Amacı nedir doğrultusunda ABD'deki yorumlar nedir?
Şimdi sizin de dediğiniz gibi dünyanın en zengini Elon Musk ve 268 milyar dolarlık bir servete sahip ve Twitter'a ödeyeceği 44 milyar doların 21 milyar doları da nakit olarak ödemesi gerekiyor sözleşmeye göre. Aslında sıcak bir gelişme oldu. Dün Elon Musk Tesla'nın da hisse satışını gerçekleştirdi. %2.6'sını, yani yaklaşık 4 milyar dolara yakın parayı da elden çıkardı. Geçen senede 16.4 milyar dolarlık bir hissesini Tesla'dan çıkarmıştı. Yani hem firmalarını büyütüyor ama aynı zamanda da büyüttüğü firmaların hisselerini satarak başka firmalar alıyor Twitter gibi. O nedenle gündemde çok sıcak şekilde duruyor.
Hı hı.
Şu anda Elon Musk 80 milyonun üzerinde Twitter kullanıcısıyla Twitter'ı seven bir insan ve çok ilgi duyuyordu.
Evet, çok etkin kullanan, evet, mesaj atan, tartışmalı mesajlar atan, hala atan bir insan, bir isim.
Hatta kripto para piyasasını ciddi şekilde etkiliyor.
Evet.
İnsanlar Elon Musk'ın attığı tweetlere göre almaya başladı kripto paraları ve dijital paranın geleceğini de neredeyse Elon Musk bir şekilde etkilediğini görüyoruz.
Hı hı.
O nedenle çok önemli Elon Musk için Twitter.
Hı hı.
Yani iyi şekilde de sizin dediğiniz gibi kullanıyor. Kullanma amacı dışında peki neden satın aldı? En büyük soru bu. Elon Musk Twitter'ın şu anda çok iyi yönetilmediğine inanıyordu. Yani demokratik özgürlüklerin kısıtlandığı, işte Başkan Trump dahil olmak üzere birçok aşırı cumhuriyetçilerin, muhafazakarların hesaplarının kapatıldığı, sahte hesapların hem aşırı taraflarda hem de genel olarak sahte hesapların olmasından dolayı rahatsızlık duyuyordu.
Hı hı. Evet.
Yani Twitter platformundaki sıkıntılardan dolayı çok rahatsızdı. Bu sıkıntıları gidermek için elini taşın altına koyduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada Elon Musk'ın atacağı adımlar ya Twitter'ı bitirecek ya da Twitter'ı çok iyi bir platforma taşıyacak. O nedenle gözler Musk'ta, bundan sonra atacağı adımlar, Twitter'ın ne şekilde ve nasıl kullanılacağı, platformda neler yapılabileceği konusunda birçok soru işareti var. Ama dediğim gibi memnun olmadığı için ve parası olduğu için de almaya karar verdi Twitter'ı.
Hı hı. Hı hı. İyi yönetilmediğini düşünüyordu ve parasını verip satın aldı. Şimdi iyi yönetmeye çalışacak. Çok sıra dışı açıklamaları da var. Bütün bunları yaparken mesela en önemli tartışılan nokta ifade özgürlüğü. Bot hesaplarla mücadeleden de bahsetmekle birlikte ifade özgürlüğünün üzerinde özellikle duruyor ve acaba eleştiriye tahammül noktasını mı biraz esnetecek bu platformda, yoksa orada da yine siyasi bir yere doğru mu işaret ediyor? Dijital şehir meydanıdır diyor mesela. Sanki tartışma ortamı, fikri tartışmaların yaşandığı agoralara benzetir gibi. Bu konudaki yorumlar nedir? İfade özgürlüğüyle ne demek istiyor acaba?
Şimdi Elon Musk'ın son açıklamalara baktığınız zaman Twitter'ı kullananların %80'i mutlu olacak açıklaması var.
Evet.
Yani aşırı sağ ve aşırı soldaki kanadın mutsuz olacağını, çünkü hem sahte hesaplar olmak üzere farklı mercalara taşıdıkları için de rahatsızlık verdiğini belirtiyordu.
Hı hı.
Burada şunu belirtmekte fayda var. İfade özgürlüğünün sınırı nedir? Elon Musk'a göre ifade özgürlüğü halk tarafından halkın istediklerini açıklaması olarak nitelendiriyor.
Hı hı.
Yani Twitter yönetiminin kafasına göre Trump'ın hesabını kapatması veya başka kişilerin hesaplarını askıya alması, susturması, tweetlerin silinmesi gibi konuların yanlış olduğunu dile getiriyor.
Örneğin. Hı hı.
Tabii ki bir kontrol mekanizması olacaktır.
Hı hı.
Tabii ki sahte hesapların kesinlikle olmamasına dikkat edecektir. Yani insanlar özgür ve hür iradelerince istediklerini anlatsınlar diyor. Tabii biz burada Trump'a örnek veriyoruz ama örneğin Başkan Biden'ın oğlu ile ilgili bazı gazete haberlerinin attığı tweetler ve postlar mesela silinmişti, askıya alınmıştı. Elon Musk buna da karşı açıkçası.
Hı hı.
Yani bir medya organının da istediği şekilde istediklerini açıklaması gerekiyor. Eğer zaten usulsüzse, Amerika'da kuralları çok güçlü, karşı taraf rahatsızlığını mahkeme yoluyla iletebilir açıkçası.
Hı hı.
O nedenle Elon Musk bu platformun ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, insanların hür iradesinin kullanılacağı bir platform istiyor ve Twitter yönetiminin bu konuda objektif olmadığına inandığını belirtiyor.
Hı hı.
Bunu da değiştireceğim sinyalini veriyor satın aldığından beri.
Hı hı.
Evet, siyasi anlamda biraz daha özgürlük vaat eden bir açıklama öyleyse bu. Çok aşırı radikal söylemler dışında ya da şiddet içerikli ya da farklı hakaret gibi söylemler dışında kalan ama ifade özgürlüğünü biraz daha genişleten bir anlama geliyor anladığım kadarıyla. Cumhuriyetçiler ve demokratlar peki ABD'de nasıl karşıladı? Olumlu eleştiriler mi var oradan yoksa endişeler mi var? Ne söyleniyor? Siyasi anlamda nasıl karşılandı peki bu gelişme?
Şimdi Amerikan Kongresi'nde sosyal medya firmaları ile ilgili zaman zaman rahatsızlıklar vardı.
Hı hı.
Hatta Covid-19 döneminde Başkan Biden bile Facebook'u eleştirmişti. Yani Covid-19'da yanlış bilgilendirilmeler olduğu için sosyal medyanın aslında kontrol altına alınması gerektiği ile ilgili bazı açıklamalar vardı. Hem demokratlarda hem de cumhuriyetçilerde zaman zaman kongrede açık oturumlar yapılarak sosyal medya CEO'ları çağrılıyordu. Yani bu aslında çok gündemde olan bir konu. Çünkü sosyal medya inanılmaz bir artık araç. Hatta Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da baktığımız zaman Mısır, Libya ve
Evet, Arap Baharı değil mi?
Arap Baharı'nda sosyal medyayla nasıl insanların ayaklandığını görmüştük.
2010'da.
O nedenle çok etkili, bilgi kirliliği her şeyi hakikaten zor duruma sokabilir.
Çok etkiliydi, evet. Evet.
Hatta ben 6 Ocak kongre baskınında o sırada orada olduğum zaman da internet kesilmişti.
Hı hı.
Yani kesinlikle internetten hiçbir tweet atamıyordunuz, hiçbir bağlantı yapamıyordunuz. Bilerek kesilmişti. Çünkü çok ciddi galeyana da getirilebilirdi, bilgi kirliliği olabilirdi. O nedenle Amerika'da önemsiyor. Bu şartlarda tabii demokratlar da cumhuriyetçiler de kendi ajendalarına göre bu konuyu ele aldılar. Cumhuriyetçiler çok mutlu. Çünkü bilhassa aşırı sağ, cumhuriyetçi kanattaki sosyal medya hesaplarının çoğu kapatılmıştı, askıya alınmıştı. Bir kesim Başkan Trump'ın Twitter'ı yine aktif kullanma ihtimali konusunda mutlu olduğu ile ilgili açıklamalar var.
Hı hı.
Demokratlarda aslında belli kesimde, bilhassa liberal kesimde mutsuzluk var. Çünkü bu tarzda çok geniş ifade özgürlüğünün olacağı, radikallerin, aşırı grupların bunu farklı şekilde kullanacağı ile ilgili endişeleri var. Bu Elon Musk'ın bunu kontrol etmeyeceği ile ilgili çok tehlikeli olarak görüyor demokratlarda bir kesimi.
Evet. Hı.
O nedenle ikiye ayrılmış durumda. Tabii burada Elon Musk da şunu söylüyor, halkın kararı olacak ama federal hükümet veya Amerikan Kongresi rahatsızsa elinden geleni yapsın, mücadele etsin diyerek de açıkçası meydan okuduğunu görüyoruz. Bu şartlarda ben ileriki zamanda Amerikan Kongresi'nde birçok tartışmanın, açık oturumun, olacağını açıkçası bekliyorum. Yani Elon Musk çok uzun sürede Amerikan Kongresi'nin gündeminde olacak. Yani genel olarak sosyal medyanın geleceğiyle ilgili artık Amerika'nın da belli yapı ve sistemi oturtması gerekecek bu tartışmalar neticesinde.
Evet, belki bu hamlede bunu hızlandırabilir, bu tartışmaları biraz daha yoğunlaştırabilir. Peki en çok Cumhuriyetçiler, Demokratlar dedik. En çok gündeme gelen sorulardan biri hesabı kapatılmıştı eski ABD Başkanı Donald Trump'ın. Trump dönecek mi acaba sorusu. Bu konuda nasıl yorumlar var ya da yeni bir gelişme var mı?
Şimdi Elon Musk Twitter'ı almadan önce Başkan Trump'ın bir Amerikan medya kanalına açıklaması var. Ben dönmeyeceğim.
Hı hı.
Çünkü yüz milyonlarca dolar yatırımla şirketi Social Truth adlı farklı bir platform kurdu. Ve şu anda aktif.
Evet.
Ben de kullanmaya başladım. Tabii Twitter'la mukayese ettiğimizde farklı özellikleri çok yok.
Hı hı.
Benzer bir yapıda. Hatta dün Başkan Trump ilk defa buradan resim paylaştı ve resmi de elinde telefonla bir post atarken resmi vardı.
Hı hı.
Yani ben geri döndüm mesajını verdi açıkçası.
Hı hı.
Ben Başkan Trump'ın Social Truth adlı hesabı çok aktif şekilde kullanacağını düşünüyorum. Şu an itibariyle 2 milyon kullanıcısı var. 2 kişiyi takip ediyor. Tabii Twitter'da başkan olduktan sonra 88 milyona varan bir Twitter kullanıcısı vardı. Bu seviyeye gelir mi belli değil ama yavaş yavaş insanların Social Truth'u da kullanmaya başladığını göreceğiz. Hatta Elon Musk bile 2-3 gün önce App Store'da Social Truth'un en fazla yüklenen sosyal medya platformu olduğunu gösterdi ve görsel olarak gösterdi. Twitter'ın önüne geçmiş durumda. Bunu da göz önüne alırsak Social Truth her ne kadar Twitter'la büyük rakip olmasa da Trump için iyi bir platform ve çok para harcadığı için de ben açıkçası şu şartlarda Twitter'a döneceğini tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Ama kampanya seçimlerinde tabii çıkar odaklı olduğu için Trump her platformu kullanmak isteyebilir. Halktan çok baskı geldi, ben Twitter'da kullanacağım diyebilir. Şu anda her ne kadar hayır diyorsa, çünkü hakikaten seçimlerde önemli olacak sosyal medya kullanımları.
Hı hı. Şu anda Social Truth'un kullanıcı sayısı nedir peki?
Şu an itibariyle yaklaşık 25 milyon olduğunu biliyorum. Yani sayı gün ve gün artıyor.
Hı hı.
Ama tabii bu sayının Twitter'ın kullanıcıları kadar milyarlara varacağı konusunda tabii net bir bilgi yok açıkçası.
Evet. Peki bir başka ihtimal, çalışanları için ne ifade edecek, kullanıcılar için ne ifade edecek? Bunları göreceğiz önümüzdeki süreçte. Çünkü bir takım vaatleri var ama Twitter'la kalır mı? Devamı gelir mi? Yani bu alanda başka satın almalarla da desteklenebilir mi gibi sorular da var. Bu konuda neler söyleniyor ABD'de?
Şimdi Elon Musk açıkçası son birkaç tweetinde Coca-Cola'yı örnek verdi. Sırada Coca-Cola olabilir tarzında. Tabii bu kamuoyunu yoklamak için mi yoksa artık şaka yoluyla bunu ima mı ettiği net değil. Ama ben şu şartlarda Elon Musk'ın Coca-Cola, hatta McDonald's ismi geçti. Sosyal medyada McDonald's'ı da al tarzında bazı sosyal medya kullanıcılarının mesajları vardı. Ben açıkçası Elon Musk'ın şu şartlarda başka bir firma alacağını tahmin etmiyorum. 268 milyar dolarlık bir servet, 44 milyar dolarını Twitter'a ödeyecek. Aynı zamanda Tesla'dan hisse senetlerini satmaya devam ediyor. Sonuçta bir denge politikası da uygulaması gerekiyor. Ben bu şartlarda hele Coca-Cola gibi büyük bir firmayı şu şartlarda alacağını tahmin etmiyorum. Ayrıca teknoloji ağırlıklı gidiyor. Sosyal medya mantıklı olabilir. Sonuçta teknoloji alanında software programıyla yönetilen bir platform. Ama yemek endüstrisine veya içecek endüstrisine ben gireceğini açıkçası şu şartlarda pek tahmin etmiyorum.
Evet ama yani yine sosyal medya platformları ya da teknoloji üzerine olan şirketlerde belki bir genişleme hedefi olabilir mi acaba diye de düşünülüyor. Olabilir mi öyle bir şey? Belki.
Olma ihtimali var ama Twitter'ı platformunu değiştirmek için bence daha çok zaman ve para harcayacağını düşünebiliriz. Yani şu anda elinde çok büyük bir araç var. Bu aracı en iyi hale getirmekle uğraşırken başka sosyal medya platformlarını almak ne kadar mantıklı, doğru değil.
Hı hı.
Hatta Facebook yakın zamanda bir açıklama yaptı. Büyümesi de bir yavaşlama var. Yani hatta şu anda yeni genç nüfusa baktığımız zaman insanların Facebook'tan Instagram'a kaydığını görüyoruz. Her ne kadar ikisi de aynı firma olsa da, yani ben açıkçası 3 ile 5 yıl arasında Twitter olmak üzere başka sosyal medya platformlarından yeni, farklı, insanların ihtiyaçlarına karşılık verecek başka platformların olma ihtimali üzerinde duruyorum. Örneğin TikTok kimse bilmezdi. TikTok çok popüler oldu. Her ne kadar Çin odaklı bir firma olsa da o nedenle bu trendlerde büyük değişimler olabilir açıkçası.
Hı hı.
Tabii bunu da Elon Musk gözden geçirecektir ileride.
Evet. Zannediyorum Washington'dan, Washington yönetiminden, Beyaz Saray'dan bir açıklama ya da yorum yok değil mi bu konuyla ilgili olarak?
Çok yok. Yani zaman zaman Elon Musk Biden'ı eleştirmişti ama Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki Elon Musk'la ilgili çok yorum yapmaktan kaçınıyor.
Hı?
Çünkü büyük bir güç. Ve ne Beyaz Saray ne de hiçbir bakan sosyal medya ağını güçlü tutan Elon Musk'la kavgaya girişmez.
Evet.
Ayrıca Tesla, SpaceX gibi büyük teknoloji adımları atan bir kişinin hükümetle de iyi geçinmesi önemli. O nedenle de çok Beyaz Saray yönetimi bu konuda çok açıklama yapmadı. Yapacağını da ben tahmin etmiyorum açıkçası.
Peki, eklemek istedikleriniz var mı Sayın Çınar?
Tabii bu şartlarda hep biz Amerika Birleşik Devletleri'ni konuştuk. Türkiye'de önemli. Türkiye'deki Twitter kullanım sayısı da fazla, aktif şekilde kullanılıyor. Hatta zaman zaman Twitter'da atılan bir post büyük tartışmalara neden olabiliyor. O nedenle Elon Musk'ın satın aldığı şu anda Twitter Türkiye'yi de etkileyecek. Yani mesela kelime sayısının arttırılması bekleniyor. Veya attığınız bir tweet'in daha sonra silmek yerine edit, yani ekleme değiştirme yapabileceğiniz fonksiyonların olma ihtimali var. O nedenle Türk insanımız da çok kullandığı için Twitter'ı beğeneceği, farklı özelliklerin olabileceği bir Twitter olabilir. Ama gönül istiyor ki ileride Twitter olmak üzere Türk firmalarının da sosyal medya platformlarında çok ciddi adımlar atarak bir lider olması. Yani bilhassa teknoloji konusunda Türkiye'nin önü çok açık. Silikon Vadisi'nde çok başarılı Türklerimiz var. Ben ileride sosyal medya, teknolojik alanlarında büyük Türk firmalarının da dünya lideri olması için, çünkü bu inovasyonla ilgili bir konu. İleride gençlerimizin iyi işler yapacağını diliyorum ve ümitliyim açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının yankıları, tartışmaları önümüzdeki süreçlere devam edeceğe benziyor. Daha sert bir platform olacak, siyasi bir amacı mı var, yoksa daha da büyüyecek mi, nasıl bir platform olacak, kullanıcılar için ne anlama gelecek? Bütün bunları konuşacağız gibi görünüyor. Çok teşekkür ediyorum. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'a. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.